Merve, Hansel ile Gretel'in yanına gel bakalım bunlar ne yapıyor?
Bunlar
Neden yaramazlık yapıyorlar?
işte öbür bak bu ona karışıyor. O diyor sıcak diyor, yaklaşma diyor. Zaten bizim tüyümüz var, ben çok terledim diyor.
Ondan değil.
Öbürküsü
Belki bunlar şimdi e, gezemedi, yaramazlık yapamadılar. Kafesten çıkmak istiyorlar da onun için.
bak şu cücü dövmek için çıkmak çıkmaya yol alıyor.
Yok, onlar birbirlerini dövmezler. Onlar beraber büyüdüler. Küçücük civciv de onlar beraber büyüdü.
Baba, bunun şurası kalkmış.
Bunlar da sıcaktan çok etkilendiler. Tamam, onların topraklarını temizleyeceğimiz zaman çıkartırız geri.